Normalde sessizliğini savunuyordu, açılışlar yapıyordu, gülüyor oynaya geçiyordu. Biz dedik ya bu gülüşün arkasında var bir detay.
Hı hı. E, İmamoğlu muhabbeti vardı ya, dirsek temasına girdi.
Evet, İstanbul'a gittikten sonra artık anlatmaya başladı kendini.
Evet, her şey değişti yani bir, bir şeyler aldı, bir emin böyle bir olur mu aldı, bir şey kafalarda bir şeyler mi planlanıyor şu anda bilemiyorum. Ee, eski Tunç Soyer konuşmaları tekrar gündeme gelmeye başladı. Ama esas özel bir kanalda bir konuşması vardı ki Ezgi sana da attım onu metni.
Evet.
Diyor ki ben diyor işte diyorlar Cemil Tugay'ın yanında neden değilsin Tunç Soyer'e? Diyor, o da diyor ki işte kirletmemek için onun yanında değilim. Ben şok oldum, nasıl yani? Sonra de, aklımıza şu geldi. Özgür Özel'in o e, tanıtım toplantısında nasıldı? Dedi ki benden bile daha temiz sütte leke var, ben onda leke yok dedi.
Sütte leke.
Şimdi oradan aldı e, pat diye kapaklık bir açıklama yaptı Tunç Soyer. Dedi ki ben onun yanında olursam onu kirletirim. Demek ben seçilmediğime göre o temiz, ben kirliyim dedi yani.
O da çok.
O şekilde sitemli bir göndermede bulundu. İkincisi AK Parti ile C H P arasında dedi ki anketleri takip ediyorum dedi. E, C H P ile AK Parti kafa kafaya şu anda dedi. Bunu bir belediye başkanı, C H P'li belediye başkanı söylüyor.
Ne demek? Yani bu evet sizin başarısızlığınızı biz takip edeceğiz.
Hı hı.
Göreceksiniz Nisan'da hani kaybedeceksiniz ilçeyi.
Hı hı.
İşte ondan sonra da kongre geçecek ve Kemal Kılıçdaroğlu tekrar gelebilecek. Yani bu ışığı alabiliyor musun oradan?
Evet evet şu an zaten hepsi var ya, yani bir şey oldu son iki üç günde her yerden her şey olabilir.
Böyle bir şey var mı?
Kılıçdaroğlu da düğmeye bastı. Şu anda beş yüz elli isimle imza ikna etti deniliyor. Kulis muhabbetleri bunlar. Yani şu şekilde e, seçim olacak. Seçim olur olmaz hemen bir yine kurul toplanacak. Kongre muhabbeti şu bu falan. Yine kendisi sanırım C H P'de yine bilirler kişiler içerisinde başta olmak istiyor. Benim duyumuma göre genel başkan olma durumu olabilir yine.
Oo, kulisler bayağı hareketli ama
Evet evet bak şöyle diyor ki bakın şöyle aldım ben bunu. Kılıçdaroğlu düğmeye bastı. Seçimlerin bitmesini beklemeden çalışmalara başlayan Kılıçdaroğlu şimdiden imza sözlerini almaya başladı. beş yüz elli imzayı ikna etti deniliyor.
şöyle bir şey söyleyelim mi?
Delegeyi.
Çalışmaya başladı da C H P'ye mi çalışıyor, AK Parti'ye mi çalışıyor? Aslında biraz da ona mı bakmak lazım?
C onlar bırakmaz ya, C H P çalıştığına eminim ben. Ancak şu şekilde e, Kılıçdaroğlu taraftarı, Özgür Özel taraftarı vardı. Şimdi Kılıçdaroğlu diyor ki ben daha ölmedim, bakın ben buradayım, bak yeniden geliyorum diyor. Herhalde Tunç Soyer oradan da cesaretlendi mi bilemiyorum. Her şey olabilir.
Ay ne koltukmuş arkadaş.
Ankara'ya gitti. Ankara'ya gitti, belki de e, gizli bir Kılıçdaroğlu konuşması, görüşmesi oldu. E, her an telefonla da görüşüyorlardır bildiğim kadarıyla.
Hmm.
Biz günde iki kez konuşuyoruz, üç kez konuşuyoruz yani.
Ekrem İmamoğlu el kaldırdı. Tabii biliyorsun Ekrem İmamoğlu Tunç Soyer elini kaldırdı. İstanbul'da dedi, yanımda dedi.
Evet.
Ondan sonra da hatta bir mevzu oluyor Dudullu'ya bisiklet yolu falan diye.
Evet evet doğru söylüyorsun. Bir de hatta şu anda kulislerde bir ikinci bir konu var. E, diyorlar ki Tunç Soyer için böyle bir iddia kulis yani üzerine basa basa söylüyorum.
E, diyorlar ki DEM Parti'nin genel başkanı olmaya hazırlanıyor. Bu da büyük bir iddia.
O
Bu da bir büyük bir iddia. Ben inanmadım. Ee, kolay kolay yani bırakacağını zannetmiyorum.
yani ben de.
O riske de gireceğini zannetmiyorum. Ama C H P'nin e, yine ağır toplar arasında yerini alacak Tunç Soyer gibi.
Taban hareketi var C H P'de.
Hı hı.
Yani küskünler var, kızgınlar var. Bir grup yine C H P diyor ama bir grup da artık alandan sıyrılıp bağımsızlığını ilan etmeye çalışıyor gibi bir durum söz konusu.
Evet, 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 aynen öyle. E, ve Tunç Soyer şu anda tebessümü daha önceki baktığımız açılışlarda, etkinliklerde gördüğümüz o normal böyle disiplinli bir adam gitmiş, eğlenen, gülen, işte gününü iyi geçirmeye çalışan bir başkan profili çiziyor. Eşi de keza öyle. Herkese gülücük saçıyorlar yani.
Evet, evet, evet. Hiçbir şey olmamış gibi.
Hiçbir üzüntü yok. Hatta iyi ki bu başkanlık gitti der gibi böyle bir havaları var yani.
Gerçekten.
Hı hı.
Cemil Tugay yani hakikaten aslında çok e, samimi, temiz bir adam.
Hı hı.
Hani aslında Özgür Özel'in dediği gibi belki çok o konudaki abartı bir söylemdi ona karşılıklı ama evet, telaffuzda biraz
Bir de konuşabilse, bir de konuşabilse şimdi şu şekilde şöyle öyle söyleniliyor. Hani bir de konuşabilse deniliyor. Şöyle kız az konuşulmaya siyasetçilerin alışmadığı için toplumumuz. Ben normal aslında ben birkaç defa programımıza konuk etmiştik diğer kanaldayken.
ikna edici bir dil.
Ondan sonra e, haberlerine gittim, röportajlar yaptım kendisiyle. Konuşkan bir insan aslında ama yerli yerinde konuşuyor. Yani şov yapmıyor, normal bir şekilde konuşuyor. Ama bir de heyecan da olabilir. Yani binlerce insanın içerisinde konuşmayabilir de ama yaptığı işe, faaliyetlerine bakacaksınız insanın.
Doğru.
Bakalım yani zaman ne gösterecek ama.
Evet, evet. Birkaç iddialı açıklamalar yapıyor sanki.
Aha.
Sosyal medyada basın o anlamda çalışıyor, onu fark ettim.
Evet. Hayır, bir de çatışma vardı iki yıl öncesine kadar. Tunç Soyer ağır ithamlarda bulundu, o ona ithamlarda bulunurken yan yana oturdular. Yani bir de o durum var ya.
Siyaset böyle bir şey. Peki Hamza Dağ nasıl?